Türkiye'de Milli Bankacılığın Doğuşu 1908-1918 yakın dönem iktisat tarihine kaynak olabilecek bir eser olma özelliğini taşıyor. Ayşegül Can'ın kaleme aldığı eser, İkinci Meşrutiyet döneminde ülke ekonomisinin yeniden şekillenmesini ve Türk bankacılık tarihinin değişimini anlatıyor. Vakıfbank Kültür Yayınları'ndan çıkan eser raflarda yerini aldı. Resimli İstanbul Apartmanları, Cumhuriyet dönemindeki mimari ve estetik ilişkiyi, içinde yaşadığımız apartmanların giriş hollerindeki duvar resimleri üzerinden ele alıyor. Güven Bayar'ın kaleme aldığı eserde kayıt altına alınan duvar resimleri İstanbul'un çok dinli, çok uluslu ve çok kültürlü geçmişini gözler önüne sererek toplumsal tarihimizi inceleme imkanı sunuyor. İBB Yayınlarından çıkan eser raflarda yerini aldı. Jean Paul Sartre'ı anlamak, içinde yaşadığımız çağın önemini anlamak demektir. Iris Murdoch da Sartre Romantik Rasyonalist eserinde filozof, politikacı ve roman yazarı olan Sartre'ın çalışmalarını ve yazara ait olan düşünce akımlarını ele alıyor. Eser, Selahattin Hilav çevirisiyle Ayrıntı Yayınlarından çıktı. Muazzez İlmiye Çığ'ın mücadeleyle, hüzün ve mutlulukla geçen 109 yıllık hayatının anlatısı, Yaşadım Demek İçin Ne Yapmalı eseriyle okurla buluşuyor. Gazeteci Büşra Sanay'ın Muazzez İlmiye Çığ'a, hayata, insanlığa ve mutluluğa dair sorduklarıyla şekillenen eser, okuru bir ömrün deneyim dolu yolculuğuna çıkarıyor. İnkılâp Yayınlarından çıkan eser raflarda yerini aldı. Memduh Şevket Esendal'ın Mustafa Memduh mahlasıyla kaleme aldığı Miras, 2. Abdülhamit döneminde İstanbul'da yaşayan Silahtar Ali Paşa ailesinin miras yüzünden çıkan kavga sonucu yozlaşmasını ve ailenin parçalanmasını anlatıyor. İthaki Yayınlarından çıkan eser raflarda yerini aldı.
Celile, İpek Sabahlık ve Yeşil Mürekkep gibi çok satan romanların yazarı Osman Balcıgil, bu kez İstanbul hikayeleriyle okurun karşısına çıkıyor. İstanbullu Hikayeler eseri, İstanbul'un sokaklarını, insanlarını, şehrin simgesi olan yapılarını, sevinçlerini ve hüzünlerini içeren hikayelerden oluşuyor. Kara Karga Yayınlarından çıkan eser raflarda yerini aldı. Serdar Korucu, Türk Basınında Yahudi Mülteciler 1938-1945 eserinde Yahudi mülteci gemileri üzerine yayımlanan gazete ve dergileri tarayarak konuyu kapsamlı bir şekilde ele alıyor. Türkiye'nin 1940'lardaki Yahudi mülteci krizine bakışını konu eden eser Alfa Yayınlarından çıktı. Elif Ece Kırımlı, Fethiye Demirsöz, Sibel Çınar, Halide Öztürk ve birçok yazarın imzasını taşıyan Tesadüf Buluşmalar, tesadüf bir şekilde bir araya gelen öyküleri okurla buluşturuyor. Cinius Yayınları etiketiyle çıkan eser raflarda yerini aldı. Ressamın İsyanı, 16. yüzyıl resmine yeni bir yön vererek sanat tarihine damgasını vuran Caravaggio'dan yola çıkan bir arayış ve aşk hikayesini anlatıyor. Gündüz Vassaf'ın ilk romanı olan ve 7 yılda yazılan eser Everest Yayınlarından çıktı. Zaman zaman gotik bir havada ilerleyen, zaman zaman fantastik bir maceraya dönüşen 1, 2, 3, 4 Korkmuyorum, kelimelerle resim yaparak okuyucuya tek nefeslik bir görsel anlatı sunuyor. Ayşe Dündar'ın kaleme aldığı eser, Librum Yayınları etiketiyle raflarda yerini aldı. Damon Zahariades'in kaleme aldığı Vazgeçme Sanatı, pozitif değişiklik yapmak isteyen okura acı verici anılarla, pişmanlıklarla ve buna benzer birçok olumsuz duyguyla baş etmenin yollarını sunuyor. Okura duygusal bir özgürlük kazandırmayı amaçlayan eser, Osman Bulut çevirisiyle Mona Yayınlarından çıktı. Ceren Ceran'ın ilk romanı İstanbul'un Bodrum Katları, Masa Kitap etiketiyle raflarda yerini aldı. Eser, İstanbul'a kendini var etmeye gelen Ömer üzerinden toplumdaki görünmez kast sistemini akıcı ve akıllarda yeni sorular bırakacak şekilde ele alıyor.